Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Hasan'la beraber kasaptan kaçacağız değil mi Hasan?
Evet abi.
Peki bu kasaptan kaçmak için bize güç lazım. Güç için de kaç like lazım?
Bu videoya tamı tamına 11.200 like.
11.200 like bekliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki böyle parmak işareti var ya, oraya tıklayıp like atabilirsiniz. Bedavaya ve kırmızı abone ola tıklarsanız da kanalımız büyüyecek. Biz de bu kasaptan sayenizde kaçacağız. Kötü kasap, baltayla bizi mi kovalıyorsun sen? Sen bizi hayatta yakalayamazsın. Tamam mı? Adam ol, aklını alırım.
Gel buraya.
Aa, sen kaç kaç gel buraya diyor. Buradan mı çıkacağız? Asla kaçamayacaksın diyor.
Yok.
Asla kaçamayacaksın.
He görürsün, kaçacağım kaçacağım. Hasan nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz?
Abi dur dur. Sessiz ol. Arkasından dolaşacağız. Gel.
Sus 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 sus. Şöyle şöyle gel. Aa burada yol var, burada yol var, burada yol var, burada yol var. Çabuk dikkatli ol, dikkatli.
Hop.
Aha buradan nereden gideceğiz?
Bunlara basmadan.
Aha!
Bunlara değmeden. <laughs> Evet.
Basınca ölüyor mu? Dur şöyle yapalım.
Ben senin için denedim.
Hasan bu dolap burası, çok düşüyorum. Arkadaşlar soğukmuş baya. Allah.
Oo.
Şöyle güzel geçtik.
Dur.
Dur dur, donuyor donuyorum Hasan.
Dur, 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 çok istiyorum.
Soğuk baya. Çık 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 çık. Bura ne böyle?
Hop.
Hasan şu an buzdolabının içindeyiz ya. Çok soğuk harbi.
Abi ben buradan çıkmak istiyorum.
Dikkatli ol, dikkatli. Arkadaşlar vallahi donuyoruz şu an. Oh, tamam tamam, buraya da yapıyoruz. Bunlar ne acaba? Buraya basıyoruz vallahi. Anlamadım.
Checkpoint.
Şöyle şöyle şöyle. Evet, en iyi parkurcu biziz. Hasan hiç durmadan yapabilir misin diyecektim, düştün.
Hayır, düştüm, düştüm.
Ben düşmedim, gel. Seni bekliyorum. Hadi hadi hadi, yapabiliriz yapabiliriz. En iyi Robloxçu biziz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hop burayı da aldık. Evet.
Böyle bunları değmeyeceksin abi.
Bunlara değmeyeceğim mi? Allah Hasan ben geçtim. Of şurada soğutma var. Şurada bunu nasıl söndürsek ya? Burası biraz sıcak olsa. Gel seni bekliyorum. <laughs> Hasan kolum bacağım falan burada, kafan kopmuş. Allah Allah, biraz düzgün gel ya. Dikkatli ol. Sağ yap, sol yap, ön yap.
Allah Allah.
Ya arkadaşlar bu Hasan niye geçemiyor ya? Oo. Demek ki herkes like atmamış. Like atsaydı Hasan iyi yapardı değil mi Hasan?
Evet abi.
Evet bak şimdi like atmışlar.
Hop.
Evet like attığınız için teşekkürler. Biz de buradan gidelim. Devam edelim. Oo. Şimdi nereye geliyoruz? Hemencilik şunu alalım.
Bilmiyorum. Hop. Buradan böyle abi gel.
Hasan. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Hop anam. Oy. Hasan ben biraz dinlenmek istiyorum. <laughs> Tamam yeter. <laughs> Burada bir şey yazıyor. No admit ne? No admit danger anne.
Ha diyor ki personeller dışında hiç kimse giremez. Ama ben girerim.
Vay, aferin Hasan, anlayacak mısın diye ben biraz komik söyledim. Anladın harbiden. Sosis! <laughs> Sosisin üstündeyiz şu an.
Abi sosis sucuk mu ya?
Allah! Yumuşacık yumuşacık. Sosis gibi ama sucuk mu bilmiyorum. Sosis bence. Sizce ne arkadaşlar? Bu sosis mi sucuk mu? Bakalım. Bana sosis gibi geldi.
Allah!
Hasan nereye gittin?
Satır var burada.
<gasps> Bu kasabın satırı. Kasabın satırı Hasan. Şimdi geç.
Geç geç geç.
Şimdi geç.
Geç geç geç.
Aa, beni doğradı. Kafa.
Kafam acıyor. Hasan çok dikkatli olmak lazım.
Evet abi.
Seni de mi doğradı?
Yok abi ya, ben çok korkuyorum.
Vallahi ben de korkuyorum ama korkma Hasan, dur dur yapacağız yapacağız dur. Geliyorum şimdi, bu yukarı çıksın.
Geç abi.
Şu da çıksın.
Geç abi.
Geldi. Oğlum kasap, kötü kasap, sen görürsün. Senden var ya kaçacağız, bizi yakalayamayacaksın. Evet böyle gidiyoruz. Böyle buradan böyle, buradan böyle. Tamam güzel güzel. Aa, burada ne var? Dikkatli ol, dikkatli.
Hayır.
Oo.
Asit, asit.
Iiii, lan mı bu ne? Zehir.
Asit bu asit.
Asit, zehir, her şey var burada. Dikkatli ol, çok dikkatli ol. Şöyle şu parçalardan şöyle atlayalım. Allah. Allah, buradan da böyle atlasak, buradan da böyle hop tamam. Geldim Hasan, geldim. Çık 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 çık. Hop buradan böyle. Şuraya doluyoruz. Buradan bir şey basacağız mı? Dikkatli ol diyor.
Yok basam.
Elektrik çarpabilir. Elektrik çarpabilir. Ya Hasan! Sana dedim elektrik çarpabilir. Dikkatli ol. Niye beni dinlemiyorsun?
Ben seni
Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle zıplayarak arkadaşlar burada. Anladın mı Hasan? Heh. Bak hadi gel bakalım. Oo, helal. Güzel geçtin. Dikkatli ol.
Hayır.
Ya Hasan dikkatli ol diyorum sana. Arkadaşlar Hasan niye benim sözümü dinlemiyor? Burası ne böyle? Uf, mekana bak böyle. Mükemmel bir mekan. Şuradan şöyle zıplayalım. Şöyle zıplayalım. <gasps> Hasan testere var, dur. Oo, nasıl geçiyorsun?
Allah geçmiyorum ne güzel.
<laughs> Öyle geçersen böyle olur. Ha, ben geçtim burayı. Diyor ki Hasan insanlar giremez diyor. Geri dönelim.
Peki.
Aa!
Al işte.
Hasan orada insanlar giremez yazıyordu. Aa!
Ya abi ya.
Biz insanız ama değil mi? Girebiliriz, dur ya. Desene Hasan biz insanız diye ya.
<laughs> Abi böyle kendini öldürürsen geçemez.
<laughs> Geçti. Bak tekte geçiyorum.
Uy. Uf.
Hayır. Aa!
Helal be.
Başardım başardım başardım. Hasan dikkat et, dikkat et. Yerde zehir var, zehir var. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim.
Şöyle atlasam. Hop.
Buradan böyle. Aman amanın amanın.
Allah.
Uy, ineklere bak.
Buradan nasıl atlayacağız abi?
Bir şey diyeceğim, biz yanlış yere mi geldik?
Doğru.
Buradan zıplasak şöyle. Hop. Aa, ineğin yanına geldim. Merhaba mö mö mö.
Oradan zıplayabiliyor muyuz?
Ben zıplarım Hasan, sen zıplayamazsın. <laughs> Buradan inekten böyle zıplayacağım. Hop hop.
Taktiği çözdüm ben, tamam.
Aa!
Tamam, ben taktiği çözdüm.
Ne taktiği Hasan?
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Ben de çözdüm, buradan atlıyorsun değil mi?
İyi, evet.
Hihihihi. Taktik bizim işimizdir. Devam ki diyoruz arkadaşlar. Buradan hemen buraya geldik. Çabuk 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 çabuk.
Aha, abi bir şey, ben taktik yapacağım.
Uf. Yeşile değil mi? Aşağı mı atlayacaksın direkt?
Evet. Allah!
O taktiği ben yapacağım.
Abi sakın, sakın deneme.
İzle, prolar yapar. Ah, arada duvar varmış, geçilmiyor.
<laughs>
<laughs> Olsun, denemiş olduk, çok zevkliydi. <laughs> Arkadaşlar bu oyunu oynarsanız sakın denemeyin, buradan atlanmıyor aşağıya.
Evet arkadaşlar.
Araya duvar koymuşlar, görünmez duvar var orada.
Ama çok mantıklı yapacağım şey ya.
Ya keşke koymasalardı duvarı ya. Niye koymuşlar ki?
Ya ben bunu yapamam, geçemiyorum.
Hasan beni.
<laughs>
Nasıl? Sonunda öldüm ya. Kafam. Bu ne oğlum, sürekli buldular bilmem ne diyor. No kardeş, no.
Hop.
Baba. Baba geçer.
Geçtim mi?
Hop. Hop abi tutuyorum seni. Atla abi tutuyorum. Atla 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 Allah.
Burada nasıl ölüyorum? Woo, geldim.
Gel abi gel gel gel.
İneğin diline giriyoruz.
İnelim. Vallahi girdik.
Aha, ağzına girdik. Aa, bura nere?
Burası neresi?
Ay, ineğin küçük dili. <laughs> Şuraya bak, şuraya bak. Woo, woo, woo. Gulu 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 gulu. Bu da dişleri. Hasan nereye gittin? Boğazından mı gittin? Dur geliyorum. Oo!
Çaldın abi düşme seni.
Iy, ineğin midesine bak, domates yemiş, bir elma yemiş, bir şeyler yemiş.
Bakalım elma yemiş. Bir tane daha elma yemiş.
Hasan bir şey diyeceğim. Havuç yemiş.
Bunu niye yemiş? Allah öldü.
Uuu, kırmızı elma falan. Ben geçtim Hasan. Gideyim mi, seni mi bekleyeyim?
Bekle.
Oğlum midesi ne kadar büyük bu neyin?
Oha.
Sen gelene kadar ben şarkı söyleyeceğim.
Gel abi.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor. Aha Hasan geldi ama. Devam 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 devam.
Hop.
Evet yeni kay... Oğlum bu ne? Kemikler.
Kemikleri.
Kemikleri, ineğin kemikleri. Hasan taktik söylüyorum, kenardan git daha iyi.
Evet evet.
Kenardan gitmek daha iyi arkadaşlar. Eğer siz de oynarsanız ve kenardan. Bu ne? Bağırsak, böbrek, böbrek. Bu ne?
Allah.
<laughs> Hasan çok kolay. Değilmiş. Kandırıkçı onlar.
Abi değil bak neresi?
Kandırıkçı. En sağdaki. En sağdaki.
Tamam o zaman bak bu en sol.
Sen nereden düştün? Tamam, en sol.
Bu orta. Allah değil mi?
Aa, orta değil. Sol mu? Sol. Aynen sol.
Sağ sol sol.
Bence bu sağ. Yeah! Bildim. Gel bu o sol, bu sağ. <laughs> Yes. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Uy, kemiğe bak, bu sırt. Aa! Bu da görünmez şey iz.
Evet evet.
Ya kandırıcılar sizi. Bizi kandırıyorsun inek. Şimdi buradan sol mu yapacağız?
Ulan inek. Allah.
Aha bak burası. Bura sol, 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 sol. Hepsi sol galiba. Sol, sol. Wow, atladım. Hasan. <laughs> Sen niye yapamıyorsun ya? Sen iyi parkurcuydun hani.
Abi paslanmışız ya.
Abonelik ve like az geliyor demek ki arkadaşlar. Hadi hadi patlatın patlatın. Hasan güçlenecek şimdi.
Hop hop.
Oo Hasan sağdan geldin. Sağdan da mı geliniyormuş?
Teşekkürler.
Vallahi helal olsun ha. Herkes like attı galiba yine. Hasan. Woo! Oh!
Sanırsam bunları değmeyeceğiz. Öğrenmiş olduk.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Evet, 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 öğrenmiş olduk. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Şöyle zıplayacağız. Woo! Woo! Abi yugu. Na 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 na. Yaptım. Oo, bir bölüm daha geçtim.
Ya.
Bir bölüm daha geçtim. Hasan yemin ediyorum bir bölüm daha geçtim. 22. checkpoint'una. Oğlum poposuna geldik ineğin. İneğin poposuna geldik. Hoş geldin Hasan. Hadi gel gel. Buradan gidiyoruz. Gel ben sana öğreteyim.
Burası neresi?
İneğin poposundan çıktık. Vallahi bir yere geldik.
Ay iğrenç.
İğrenç değil Hasan, poposu temizmiş.
Ay poposunda niye bunlar var?
Poposundan çıktık çıktık şu an. Görmüyor musun sağda ineğin poposu gözüküyor.
Aha.
Anladın mı? <gasps> Bura zor, bura zor, bura zor arkadaşlar. Allah. Uy.
Atla abi.
Uy.
Uy, Allah'tan bunlar yapışıyor. Güzel güzel güzel. İnsanlar giremez diyor. Biz gireriz.
Hoppa.
Oo, yukarı doğru parkur. Hop. Aman. Şimdi geliyorum. Dünyanın en iyi parkurcusu geliyor. Oo! Samet Parlak izleyicileri. Aa! Oh, Hasan ölürken kalktım. Ölürken kalktım. Ölmeden yattım. Baktım ne oldu? Olmadı, anlamadım. Rap yaptım. Hasan niye kayıyorsun?
<laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Evet.
Checkpoint aldın değil mi buradan? Ha. Ha.
Kayması çok eğlenceliydi.
Çakal çakal. Evet, şuradan gidiyoruz. Bu kırmızı ne ya? Ketçap mı bu?
Aklıma bir şey geliyor ama.
Şöyle.
Bağırsa mı acaba abi?
Bağırsak mı? Olabilir. Şuradan atlayalım. Evet tamam.
Gel abi, kaydırak var, gel gel gel.
Geldim geldim. En sevdiğim kaydırak arkadaşlar.
1, 3.
Hop. 2 3. Kaymıyor. Hasan kaymıyor.
Dur ya, niye olmadı?
Bozuk bu. Niye kaymıyor? Bir daha kayalım. 3 2 hop. Oyun bozuk ya. Oyun bozuk ya.
Ya şunu yiyecek miyiz ya?
Roblox kim yaptı? Oyun bozuk ya. Ne güzel kayacaktık buradan böyle. Woo! Bence bura kayılmalık mekan yapmışlar ama çalışmıyor şu an, bozuk.
Kaymalık mekanı uçarak gidebileceğimiz yer var. Yani yok. Tamam.
Bence burada kaymamız lazım.
Tamam.
O çıkış gel. Galiba kaçacağız Hasan. Az kaldı, az kaldı.
Evet evet evet.
Dur dur, kasap görmeden bizi kaçalım buradan arkadaşlar. Uy, domuzcuklar var. Domuzcuklardan atlayacağız şimdi. Şuradan şöyle. Aa, aynı yerde ben de düştüm.
<laughs> Ya İstanbul.
Kafasından atlayacağız galiba, kafasından.
Aa kayıyorum.
Aa, üstten başladı.
Vallahi kayıyorum. Vallahi kayıyorum.
Vallahi ben de kayıyorum.
Dikkat dikkat abi.
<laughs> Kaymak pek de iyi değilmiş Hasan sanki. Nasıl duracağız orada?
Tam bir gün space. Allah.
Nasıl kaydım? Ben kayamıyorum şu an.
Daha iyi kayama.
<laughs> Tamam, burada dikkatli yapmak lazım. Domuzcuğun kafasından atlayalım. Kafasından. Hop. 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 Uy. Hop. Aman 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 aman. Hop. Hasan ben çok korkuyorum.
Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Gel abi gel.
Geldim. Oo, bura ne? Dev duvar var. Arkadan gidelim, arkadan. Sağ yapsak mı? Sağ yapsak mı? Sağ yapalım, gel. Gel, buradan çıkış var gibi. Aha, şurada rengarenk bir şeyler var. Orada bir dönen bir şey var. Görüyor musun onu?
Evet.
Oo arkadaşlar, dönen bir şey var. Acaba o bizim kaçış biletimiz mi? Neye yarıyor?
Kıyma makinesi.
Kıyma makinesi mi?
Şaka yaptım şaka. Sağdaki evlerden hangisi benim?
Sağdaki evlerden mor olan senin. <laughs> Kırmızı niye yok ya? <laughs>
Kırmızı yok. Ama pembe var. Pembe senin abi.
Pembe gönlüm sende. Dur dikkatli ol, o tuzak olabilir. Bir inceleyelim Hasan, bu neymiş? Oğlum kasap masap, adamın bir aleti galiba bu kasabın. Checkpoint alalım da. Sonra bunu alalım. Aa, alınmadı. Bulmaca mı ne? Burada bir şeyler var, gel gel. Hangisini seçelim? Bitirdik mi oyunu?
Evet.
Ne geldi? Turuncu yol. Aha!
Abi turunculu al, tamam mı? Ondan sonra sol tarafa basılı tut.
Wow, yol yapıyorum. Bu benim özel yeteneğim mi oldu şu an?
Evet.
Uf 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 arkadaşlar, vallahi yetenek kazandım. Başarılı olduğumuz için herhalde, güzel kaçtığımız için yeni yeteneğimiz oldu. Woo, gökyüzüne çıkıyorum Hasan. <laughs> Oo, müthiş. Vallahi şu an gökyüzündeyim. Sen de çık.
Abi şu an gökyüzünde falan değilsin. Sen benim aşağımdasın, bekle.
Oo Hasan sen de yukarıdasın. Güzel güzel.
Bak bak bak, izle izle, hoppa.
Oo.
Abi yukarı bakarak space'e bas.
Ben de çıkıyorum, ben de çıkıyorum. Oo! Gökyüzüne çıkıyorum. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve diğer video sol tarafta, tıklayın gelin, orada görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Tıklasana kanka, solda bak, tıkla, oradaki videodayız. Görüşürüz. Bay bay.